Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Şimdi burada arkadaşlar nedir? 2'nin 0. kuvveti olur. Burada 2'nin karesini almış. Burada 2'nin 4. kuvvetini almış. O zaman bir sonrakinde 2'nin 6. kuvveti olarak ilerlemiş olacak. O zaman adım sayısının bir eksiğinin 2 katı üste gelmiş oluyor diye söyleyebiliriz. Dördüncü adımda kesilip ayrılmış kare sayısı üçüncü adımdan kaç fazladır? 48 fazla olduğunu söylüyor. Dördüncü adım arkadaşlar 2 üzeri 6 yani 64. Bu kaç? 16. 48 midir? Evet, 48 fazladır. Üçüncü adımda kesilip ayrılmış kare sayısı 2 üzeri 4. Biz de onu yazdık zaten. Beşinci adımda 16'nın karesidir. 2 üzeri 8 olarak yazabiliriz. Bunu 2 üzeri 4'ün karesi olarak yazabiliriz. 2 üzeri 4 nedir? 16'nın karesidir. Evet, bu da doğru. 7. adımda ne dedik arkadaşlar? Adım sayısının bir eksiği 6. 6'yı o zaman 6'nın 2 katını üstü olarak yazarız. 12. Burayı düzenlediğimiz zaman 2'nin 3. kuvvetinin 4. kuvveti yapar. Yani 8'in 4. kuvveti olmuş oldu. Burada 8'in küpü dediği için bu yanlıştır. Cevap Denizli'dir. Bu sürede kaç dakikada tabela aydınlanmıştır diyor. Şimdi 19'dan arkadaşlar 07'ye kadar ne kadar süre geçtiğini bir bulalım. Kaç saatimiz vardır? 24'e kadar 5 saat var. Sonra da 7'ye kadar 7 saat daha var. 12 saat geçer. 12 ile 6'yı 60'ı çarptığımız zaman 720 dakika olarak bulduk. İlk de 5 dakika açık kalacak. Sonra arkadaşlar 20 dakika ara verdiğimizde 25 olarak bulmuş olduk. Dakika olarak. Sonra 5'in karesi 25 dakika yandığı zaman 50. dakikamız olmuş oldu. Burada da açık kalmış olacak. Buradaki kuvvetleri sonrasında hesaplayacağız. Sonrasında veya şu şekilde de ilerleyebiliriz arkadaşlar. Ne kadar açık kaldı ve ne kadar sonra yandı diye de yazabiliriz. Yani 5 dakika yandı. Sonra 20 dakika. Sonra 25 dakika yandı. Bunları işaret koyalım. 20 dakika. Sonra 125 dakika yanar. Buna işaret koyduk. Kaç dakika geçti? 25, 50, 70, 125 daha 195. 125'ten sonra 20 dakika daha ara verdik ve 215 oldu. Sonrakinde arkadaşlar 720 olması için ne kadar sürenin geçmesi lazım? 485 dakikanın geçmesi lazım. Ama tam dolmamış oluyor. 625 olmadan bu kadar da yanabilir. Bununla 125'i, 25'i ve 5'i toplamış olmamız gerekiyor. O zaman cevabımızı kaç olarak buluruz arkadaşlar? Hemen yazacak olursak 485, 125, 25 ve 5. 20'nin sıfırı elde var 2. Buradan 4 yapar. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar 640 olarak cevabımız Ceyhan bulunur.
Kerem kodlama tekniğini kullanarak toplamları 257 olan iki doğal sayı kodlamıştır. Kodlardan birisi def'miş arkadaşlar. Def'te ne var? 2 üzeri 4, E'de 2 üzeri 5, F'de de 2 üzeri 6 var. Burası 16. Buna baktığımız zaman arkadaşlar 32. Bu ise 64'tür. Bunları toplarsak arkadaşlar buradan 2 elde var 1. Burayı topladığımız zaman 112 olarak bulmuş olduk. 257 olması için 112'yi çıkartırsak arkadaşlar 5, burası 4, burası 1, 145 daha ihtiyacımız var. Bir kere 2 üzeri 0 olması kesin bir durumdur arkadaşlar. Geriye ne kaldı? 144 kalmış oldu. Sonrasında 2 üzeri 6, 2 üzeri 6 değil de 2 üzeri 4'ü alsak 16. Bundan 16 çıkartırsak 128 yapar. Yani bir de 2 üzeri 7. A olacak. 2 üzeri 4'te ne var arkadaşlar? D var. 2 üzeri 7'de ise G var. A, G, D veya A, D, G cevap Bursa'dır. Diyor ki birinci tabloda yazan tam sayılar ikinci tabloda yazan tam sayılar ile tek tek çarpılarak bulunan sonuçlar her biri ayrı ayrı birer karta yazılıyor. Bu kartlardan üstünde yazan tam sayı tek olanlar birinci kutuya, çift olanlar ikinci kutuya. 1 ile 1'i çarptık, 1'i buraya yazdık. 1 ile eksi 2'yi çarptığımız zaman eksi 2 burasıdır. 1 ile eksi 3'ü çarparsak eksi 3'ü buraya yazarız. 1 ile 4'ü çarptık, 4 burada. 3 ile 1'i çarparsak 3 burada. 3 ile eksi 2'yi çarparsak eksi 6 burada. 3 ile eksi 3'ü çarparsak eksi 9 burada. 3 ile 4'ü çarptığımız zaman 12'yi buraya yazdık. Eksi 4 ile 1'i çarparsak eksi 4 burada. Eksi 4 ile eksi 2'yi çarparsak 8 burada. Eksi 4 ile eksi 3'ü çarparsak 12. Eksi 4 ile 4'ü çarparsak 16 ama eksi 16. 5 ile 1'i çarptık 5'tir. 5 ile eksi 2'yi çarptığımız zaman eksi 10'dur. 5 ile eksi 3'ü çarparsak eksi 15. 5 ile 4'ü çarptığımız zaman da arkadaşlar kaç olarak bulmuş oluruz? 5 ile 20 bulduk. Şimdi 1 bölü 512 olarak yazdı arkadaşlar. Bize diyor ki ikinci kutudan alınan kartın üzerinde yazan sayı taban, birinci kutudan alınan kuvvet olacak şekilde üslü sayıların yazılacağını bize söylüyor. O zaman nasıl bir sonuç elde edilebilir diye bunu incelememiz gerekir. Burada eksi 4'ün 5. kuvvetini alırsak arkadaşlar, hemen hesaplayacak olursak bunu. Burası arkadaşlar 2 üzeri 10 yapar. Bu 1024 olmuş oldu. Peki eksi 2'nin eksi 9. kuvvetini alırsak eksi 1 bölü 512 oldu. Bu oldu. Eksi 1 bölü 8'i nasıl elde edebiliriz? Eksi 2'nin eksi 3. kuvvetiyle elde ederiz. Eksi 1 bölü 64'e arkadaşlar baktığımız zaman eksi 4'ün küpü dersek eksi 1 bölü 64'tür. Hiçbir sayının buradaki sayılardan kuvveti 800 olan bir sayı yoktur zaten. Ondan dolayı bu elde edilemez.